Bize böbrek yetmezliğinden dolayı gelen çok insan var. Eğer böbrek yetmezliğinin sebebi taş, kum, kist, ur, iltihap vesaire ise o iş problem değil. Pıhtı. Mesela diyelim ki vatandaş ameliyat olmuş burada Samatya'da safra kesesi alınmış, kandaki pıhtı böbrekleri tıkamış. Böbrekler bitmiş aniden. Pıhtı kaçmış böbreklere. Doktorlar demiş ki diyalize gireceğim. Ailesi bana geldi, dediler ki biz diyalize sokmak istemiyoruz. Şunu şunu kullanın bir bakayım dedim. Altınbaşak otu, huş yaprağı, ardıç tohumu. Biz bunlardan özel bir formül geliştirdik. Tamam dediler, kullandılar. 21 gün sonra böbrekleri tertemiz oldu. Hiçbir şey kalmadı. Diyalize girseydi böbrek yavaş yavaş çürüyecekti. Yok olup gidecekti. Böbrek nakline kadar gidecekti. Şimdi ben birkaç tane rapor getirdim. Mesela bu genç 20 yaşında protein kaçağından nefrotik sendrom denir. Doktora gitmiş, protein kaçağı 3 artı, yani çok çok ileri derecede protein kaçağı var. 20 yaşında. Doktora demiş ki şuna şuna dikkat edeceksin, şöyle besleneceksin, böyle besleneceksin vesaire vesaire vesaire. Ama buna rağmen ilacı yok. İşte bir şey eğer düzelmezse böbrek yetmezliğine kadar gider. Bu da böbrek nakline kadar gider. Yapacak bir şey yok demiş. Bizim bu vatandaş 20 yaşındaki genç geçen sene 6. ayın 20'si, 12. ayın 19'u tam 6 ay kullanmış maşallah. <laughs> Tam 6 ay içerisinde protein kaçağı diye hiçbir problem kalmadı. 6 ayda bitti. Hiçbir rahatsızlık kalmadı. Şimdi bu beyefendi de ameliyat olmuş, bu da pıhtı kaçmış böbreklerine, tıkamış böbrekleri. Doktorlar demiş ki diyalize gireceksin, çare yok. Diyalize giriyor. İş yeri artık çalışamaz hale gelmiş. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin, iş yerini satmış. Beni aradı, dedi ki artık çalışamıyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, çünkü kanı kirli. Temiz olmadığı için halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik.
Evet.
Efendim şekeri var. Kreatini 7. Ben dedim ki deneyeceğiz. Çünkü bu diyalize giren bir vatandaşı diyalizden kurtarmak imkansız. Ben böyle bir şey denemedim, bilmiyorum. Ne yapalım? Bir deneyelim bakalım dedik. Mehmet Bey Tam 4 ay kullandı. Böbrekleri normal çalışmaya başladı. Kreatini düzeldi, şekeri düzeldi, kolesterol düzeldi. Hatta 2 ay içerisinde diyalizi bırakacağım dedi. Dedim ki doktoruna danış. Doktoruna danıştı. Doktoru acele etme, acele etme, iyiye gidiyorsun, iyiye gidiyorsun. 4 ay sonra bıraktı. Hiçbir problemi kalmadı. Evet, böbrek yetmezliği olan başka bir genç, bu da kaç yaşındaymış? 20 yaşında. Kreatini bunun yeni 1.89. Doktor demiş ki işte böyle giderse 3-4 yıl sonra diyalize girersin. Yapacak bir şey yok demiş. Yani kreatin işte 1.1'i 1.2 geçti mi yavaş yavaş gidiyor. 7'ye doğru geldi mi ne oluyor? Diyalize giriyor. Sonra da böbrek aramaya başlıyorlar vesaire vesaire.